Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün sevgili vizesini konuşacağız. Almanya'nın ve bazı başka Avrupa ülkelerinin de vermeye başladığı sevgili vizesinin ayrıntıları. Daha sonra da aile birleşimi konusunu ele alacağız. Sayın Zafer Özkan, Avukat Zafer Özkan konuğumuz. Hoş geldiniz Zafer Bey.
Hoş bulduk. Merhaba Oktan Bey. Teşekkür ederim.
Evet, birkaç haftadır konuşuluyor. İşte Danimarka'da, Hollanda'da, bazı Avrupa ülkelerinde, çünkü Avrupa Birliği'nin bu yönde bir kararı vardı, prensip kararı. Bunun üzerine üye ülkeler de teker teker harekete geçtiler. En son Almanya'da da bu karar alındı. Sevgililere vize verilecek. Almanya'da sevgilisi olan vize alıp gelebilecek deniliyor ama şartları neler? Nedir bu sevgili vizesi? Kimler başvurarak gelebilir?
Doğrudur Oktan Bey. Haberi doğru algılamışsınız. Şöyle, Avrupa Birliği ortak bir karar almıştır ve işte artık partnerler de üçüncü ülke olan vatandaş olanlar artık Avrupa'ya partner olarak giriş yapabilecektir. Ve Almanya'nın İçişleri Bakanlığı Seehofer işte baskı üzerinde bundan yaklaşık bir iki hafta önce kararı duyurdu. Ve artık Almanya'da bu uygulamayı artık yerine getirecektir. Yani Alman vatandaşların veya işte Almanya'da AB ülke vatandaşları veya işte Türk vatandaşları, yani üçüncü ülke olan vatandaşlar, onlar uzun zamandır işte hayat arkadaşları dediğimiz veya işte sevgili dediğimiz veya partner dediğimiz bir partnerleri varsa onları işte bu sevgili vize kapsamı altında Almanya'ya davet edebilir. Öyle bir vize tasarlandı. Tabii bu uygulamada nasıl olacaktır onu artık zamanla göreceğiz. Şart şöyle, sizler ve işte üçüncü, yani Türkiye'de yaşayan mesela bir Türk vatandaşı Almanya'da birisiyle ilişki yaşadığını veya işte partnerlik yaşadığını bunu kanıtlaması lazım. Bunu pratikte çoğu zaman şöyle kanıtlanır. İşte resimlerle, işte ziyaretlerle. Mesela Alman vatandaşı bir şahıs Türkiye'ye gidip işte hayat arkadaşını orada ziyaret etmiştir. Onu delillendirecektir. Veya tam tersi, koronadan önce büyük bir ihtimalle Almanya'ya gelip işte buradaki sevgilisini veya partnerini ziyaret edip onu kanıtlayacaktır. Bu şekilde delillendirilir. Evet.
Evet, onu yani sevgilisi olması gerekiyor. Almanya'da oturma iznine sahip olan Alman vatandaşı olabilir veya bir yabancı Alman ama Almanya'da oturma izni olan bir yabancının sevgilisi de gelebiliyor anladığım kadarıyla.
Alman vatandaşı olabilir. Aynen, Alman vatandaşı olabilir. AB ülke vatandaşı olabilir. Aynen, o gelebilir, evet.
Evet.
Bu başvuruyu işte Schengen vizesiyle başvuru yapılıyor. Yani aslında eskiden de bu vardı. Doğrusuna bakarsak yani eskiden de partnerler birbirlerini Schengen vizesiyle ziyaret ediyordu. Fakat bunu şimdi işte resmi bir şekilde tekrar duyurdular. Korona zamanında veya halen partnerler Mağdurlar, birbirlerini ziyaret edemiyorlar çünkü giriş yasakları vardı veya halen bir kısmı vardır. Vizeler uzun zamandır, aylardır randevular verilmiyor veya konsoloslar kapıları kapatmıştı, uygulamayı yapmıyorlardı, takip etmiyorlardı dosyaları. Böyle bir duyuru yaptılar işte sevgili vizesi. Yani uzun zamandır bir birliktelik varsa bunlar işte Schengen vizesine başvuru yapıp ve buradaki partneri ziyaret ediliyor. Çünkü halen Schengen vizeleri sadece turistik amaçlı vizeler. Benim bildiğim kadar ve tekrar bu sabah yine konsolosun sayfasına baktım. Onlar verilmiyor. Yani turistik amaçlı verilmiyor. Fakat işte burada bir hayat arkadaşınız var. Onlar artık o başvurular alınacak ve konsolos bunları değerlendirecektir.
Evet. Bir de Almanya'da görüşme şartı diye bir şey hatırlıyorum ama o nasıl oluyor Zafer Bey?
Yani daha önceden koronadan önce işte görüşmeler olduysa işte Almanya'da yani atıyorum bir Türk vatandaşı buradaki partnerini ziyaret etmişse o tabii büyük bir kanıttır. Yani daha önceden buraya gelmiş, işte beraber yaşamışlar, bir ziyaret yapılmış. O olsa şansınızı daha da yüksek tutacak. Çünkü neden? Schengen vizesinde, Schengen başvurularında başvuru şahsının tekrar Türkiye'ye gidecek, yani geri dönecek riski az olması. Yani çok kesinlikle Türkiye'ye gitmesi lazım. Yani o şartı yerine getirmesi lazım. Eğer daha önce Türk vatandaş buradaki Almanya'daki sevgilisini ve partnerini ziyaret etmişse ve tekrar Türkiye'ye gitmişse, peki bunu zamanında geçmişte birçok kez yapmıştır. O zaman büyük bir ihtimalle tekrar burada sevgilisini, partnerini ziyaret edip tekrar Türkiye'ye gidecektir. Yani biz bunu Almancası Rückkehrbereitschaft şart altında konsolos bunu denetliyor.
Evet, birçok ülke bunu istemiyor aslında. Bu Almanya'nın icat ettiği bir şey. Diğer ülkeler bunu telaffuz etmemişlerdi bildiğim kadarıyla. Bu Almanya'nın açıkladığı şartlar arasında daha önce Almanya'da görüşmüş olmak diye ekstra bir şey de vardı maalesef. Peki
Aynen bunu işte dediğim gibi bu Rückkehrbereitschaft, yani tekrar işte ülkeme geri döneceğim şartıyla eğer zamanında bunlar hani görüşlerde yapılmışsa Almanya'da ve tekrar o şahıs Türkiye'ye gitmişse o zaman büyük bir ihtimal bir dahaki görüşmede yine Türkiye'ye gidecektir. Yani geri dönme şartıyla.
anladım.
Hı hı.
Peki Almanya'da görüşmeyen bir kişi hiç başvuramaz mı bu vizeye?
Yok, öyle bir şey yok. Onlar da başvuru yapılır. Ama işte başvuru esnasında şansı çok da yüksek değildir diye düşünüyorum.
Şansı düşük olur.
Ama tabii böyle bir şey, yani her şeyde şart koyamayız. Eğer Türkiye'de yaşayan şahsın Türkiye'de işi varsa, ne bileyim Burada yani kesin tekrar Türkiye'ye geri dönecek bir nedenleri varsa onları masaya döküp o zaman onun da bu vizeyi alma şansı yüksektir.
Bildiğimiz vize başvuru süreci aslında bu. Sadece normalde verilmiyor.
Aynen.
Şu anda pandemi nedeniyle verilmese bile sevgililere bir istisna tanınıyor. Çok da güzel, romantik de bir sloganı var.
İstisna olarak tanınıyor.
Aşk turizm değildir diye. Onu sürekli söylüyorlar ama uygulamada maalesef bunlar pek karşımıza çıkmıyor.
Aynen.
Yani bunlar hep kağıt üzerinde. Ondan sonra iş vizeyi vermeye gelince sıkıntılar yaşanıyor.
Bunlar hep
Bize gelen bilgiler o şekilde.
evet. Evet, biraz öyle olacaktır. Tabii biraz da zamanı artık bırakacağız. Bakalım zaman ne gösterecek. Bir gün mesela çok iyi bir şey aldık. Konsolostan bir duyum aldık bir dosyamızda. Artık konsoloslar dünden itibaren randevulara başladı resmi bir şekilde. Konsolosun sayfasına girince de zaten artık göreceksiniz. Dün
Ama aile birleşimleri için geçerli.
Aile birleşimi için, Schengen vizeleri için, işte bu şartları yerine getiren, işte zorunlu bir aile ziyareti, işte veya partner ziyareti veya bir düğün davetiyesi de olabilir artık. Onlar da açık, kapılar açıldı.
O konuyu iyi hatırlattınız. Şimdi onu da birkaç cümleyle isterseniz konuşalım.
Buyurun. Hı hı.
Şimdi turist olarak gelinmiyor şu anda Almanya. Ben işte Berlin'e bir iki hafta gezip geleceğim dediğiniz zaman vize başvurusu dahi yapamıyorsunuz.
Turist olarak gelinmiyor, evet.
Ama hangi şartlarda başvuru yapabiliyorsunuz ve gelebiliyorsunuz?
Yapamıyorsunuz. Mesela zorunlu aile ziyareti. Az önce görüştüğümüz işte partner ziyareti. Çoktandır görüşemiyoruz. Tekrar partnerler bir araya gelmek istiyor. Bu başvuru olur. İşte hasta, ailemizde bir hasta var. İşte durumu iyi değildir. Türkiye uçamıyor. Onu ziyaret etmek istiyorum. Çok yaklaşan bir doğum bekleniyor mesela ailede. O da olur. Veya işte düğün davetiyesi. İşte en yakın akrabamızın Almanya'da düğünü var. Bu tarz gibi başvurular da olur. Veya işte sağlık personelleri vesaire, bunlar geçici olarak burada görev yapmak istiyorlarsa bu tarz gibi başvurular şu anda uygun görülüyor.
İş adamlarına yönelik de bazı kolaylıklar var. İşte iş görüşmem var, şurada toplantım var deyip de gelen alanlar oldu iş insanları arasında. Bir de tabii görevlendirmeyle gelenler var.
Hı hı.
Onlar da niçin geleceklerini belirtince bu kapsamda istisnaya tabi bazen tutulabiliyorlar.
Hı hı. İstisnaya artık tabidir, evet.
Evet.
Hı hı.
Peki bu sevgili vizesiyle ilgili son olarak şunu sorayım müsaade edersiniz. Bir kişi hazırda vizesi varsa, örneğin 2 yıllık Schengen vizesi vardı, daha bitmedi.
Buyurun, evet. Hı hı.
Almanya'da da sevgilim var deyip uçağa atlayıp gelebilir mi? Yoksa gelmeden, çünkü uçağa da bindirmiyorlar Türkiye'de.
Aynen.
Bunun bir yerden bir onay mı alması lazım? Konsolosluğa mı başvurması lazım?
Bunu tekrar konsolosa
Konsoloslukta Alman sınır polisine bazen topu atıyormuş. Yani ne yapması lazım?
Büyük bir ihtimalle tekrar konsolosta izin alsa daha sağlıklı olacaktır. Çünkü Türkiye'deki Uçak şirketleri benim bildiğim kadar sırf Schengen vizesi, hani ziyaret turistik Schengen vizesiyle büyük bir ihtimalle Almanya'ya geçiş sağlamayacaklar. Onun için benim tavsiyem bu şahıslar Türkiye'den yani Türkiye'deki Alman konsolosluğuna başvuru yapıp onlardan tekrar bir izin belgesi, bir resmi bir yazı alsalar daha iyi olur.
Tabii yazılı bir belge alıp uçak şirketine uçağa binerken göstermek en mantıklısı.
Tabii. Aynen.
Şimdi sevgili vizesiyle ilgili çok tezahürat yapılıyor ama romantik bir konu. Çok güzel, basında da güzel işleniyor, iyi manşet veriyor, daha çok okunuyor, izleniyor ama bir de aile birleşimi konusu var. Şimdi evlenmiş insanlar, karı koca, nikahları var, aylardır bekliyorlar. Şimdi bu sevgili vizesini bu kadar böyle medyada lanse ediyor Almanya ama diğer taraftan benim bildiğim 6 aydır, 7 aydır vize başvurusu yapmış ama vizesini alamayan insanlar var.
Evet.
Onlara hep deniyor ki bekleyin. Siz dediniz ya hani bu hafta başlayacaklarmış diye. Bunu ben 1-2 aydır duyuyorum.
Evet.
Bu hafta başlayacaklar. Hakikaten de başladı aslında konsolosluk.
Bu hafta artık başladı kesin. Çünkü randevular aldık.
Birer ikişer veriyor ama çok yavaş gidiyor bildiğim kadarıyla.
Yavaş gidiyor, evet.
Yani şimdi Türkiye'de bu durumda olan bir kişi bunu nasıl hızlandırabilir?
Hı hı.
Mesela bu aile birleşimi siz daha iyi biliyorsunuz. Yani hukuken de insan haklarından bir tanesi. Bunlar Almanya'da mahkemeye başvursalar, yani siz diyelim bir avukat üzerinden bir dava açsalar bir sonuç elde edebilirler mi? Bu süreci nasıl hızlandırabilir bu insanlar?
Hı hı. Şöyle yapılması lazım. Eğer o şahıslar 3 aydan fazla randevu almaya çalışıyorlarsa, ama bunları işte kanıtlamamız lazım. Yani en azından bir maille bir başvuruda bulunması gerekir 3 aydan fazla. Yani 3 aydan önce. Eğer 3 ay içinde halen randevu alamadıysa o zaman bizler Almancası Untätigkeitsklage, yani tembellik davası açma imkanımız var. Bunu Berlin'deki idari mahkemede açıyoruz. Yani Verwaltungsgericht Berlin'de açma şansımız var. Bu süreç, yani oradaki davalarda az çok 4 ay, 5 ay zaman alacaktır. Ve Berlin Mahkemesi üzerinden sonuç alabiliriz. Ama tabii ki bunlar da ekstra bir süreç oluyor. Yine de beklemek zorunda. Çünkü idare bir süreç başlattı mahkemede ve bu da zaman alacaktır. Onlar, oradaki hakimler bir sonuca vararken, yani karara alınana kadar en azından bir 3, 4, 5 ay zaman alacaktır.
Evet, yani işi hızlandıralım derken ama işi hızlandıralım derken bir de işi uzatma riski de var burada anladığım kadarıyla.
Ama öyle bir hakları var. Evet. Aynen.
Belki de oradan zarar ama bu çok ilginç bir durum. Yazık insanlara yani birçok aile burada şu anda dağılmış durumda.
Yani birçok aile, yüzlerce belki binlerce aile şu anda mağdurlar.
Konsolos şöyle görüyoruz. İstisnai durumlar, yani ortada bir çocuk varsa veya işte ne bileyim bir hamilelik durumu varsa veya hastalık bir durum varsa konsoloslar şu anda istisna olarak hızlı bir şekilde randevular vermeye başladı. Yani benim şu anda 3 dosyamızda yani onlar da gerçekten istisna durumlar. Hemen haftaya randevular verildi. Ama tabii ki izliyoruz, hep beraber izliyoruz. Uygulamada nasıl olacak? Bakalım.
Şimdi bu kişiler mesela Türkiye'de başvuruyorlar. Birçok şart var. İşte dil şartı, dil kursu, bunun dışında işte dil sınavı vesaire. Bunların da hepsini istisnasız yine talep ediyor konsolosluklar. Ama bu pandemi sürecinde ne doğru dürüst kurs insanlar alabiliyorlar ne de gidip sınava girebiliyorlar.
Doğru.
Buna rağmen bunlardan hiç taviz verilmiyor. Bu durumda olanlar mahkemeye başvurabilirler mi? Diyelim sınavı geçemedi bir kişi. Dil şartı sınavını, bunun hukuki karşılığı nedir?
Hı hı.
Geçemedim deyip de mahkemeye başvurabilir mi? Yani Almanya'nın Türk vatandaşlarından gelmeden bu dil sertifikası istemesi yasal mı?
Mahkemeler kararlarına göre yasaldır. Bu Ankara Anlaşması vardır. Belki siz de duymuşsunuzdur. Aslında dil şartı istemiyordu ama Almanya'daki mahkeme kararları bakarak Türklere şöyle bir şart koydum. En azından bir yıl boyunca resmi bir şekilde denemeleri gerekir. Yani üçer kez, yani bir yılda 3 kez sınava tabi tutularak bu sınavı geçirmeye çalışacaklar. Eğer bir yıl içinde yapamazsa o zaman artık A1'e tabi olmadan vize verilir. Gelip Almanya'dan devam edecektir ama. Bu var. Bir de işte şu andaki süreçte bu duyumları da alıyoruz. İşte konsolos, Türkiye'deki dil kursları kapalı. Birçoğu şu anda çalışmıyorlar. A1 dil seviye, yani dil sertifikasını yerine getiremiyorlar. Ve bundan dolayı da konsolos belki başvuruyu kabul bile etmiyorlar. Yani resmi bir şekilde kabul etmiyorlar.
Evet.
Bunun için de yine kanuna bakarak tabii ki, yani uygulama farklı, kanuna bakarak özel durumlarda, yani bunu bir şekilde konsolosa değerlendirebilirsek, biz bu sınavı yapamadık, işte okullar kapalı, pandemi döneminde her şey kapalıydı. Aslında kanuna göre evet A1 dil sertifikası şartında vazgeçmeleri gerekir. Eğer vazgeçmiyorsa tekrar işte Berlin İdari Mahkemesi üzerinde dava açması lazım.
Evet. Yani yine iş uzayacak gibi görünüyor maalesef.
Uzayacaktır maalesef.
Buna bir Almanya'da aslında siyasi baskı yapıp burada bir yasal süreci kolaylaştırmak, hızlandırmak gerekir.
Maalesef.
Yani siyaset anladığım kadarıyla bu işi çözecek olan kurum.
Aynen.
Peki çok teşekkür ediyoruz Sayın Zafer Özkan. Sorularımızı yanıtladınız.
Teşekkürler. Sağ olun Oktan Bey. Sağ olun.
Sevgili izleyiciler, size de çok teşekkürler. Önümüzdeki günlerde yeniden birlikte olmak dileğiyle.